Hepimizin dünyanın şöyle çevresinde, özellikle de yakın coğrafyamızda yaşanan olaylara baktıkça her gün nice böyle anıların, nice böyle acıların, nice böyle evlat acılarının yaşandığını görüyoruz. Ve programın başında hani bugün belki radyolarını yeni açanlar olmuş olabilir. O yüzden de programın başı itibariyle söylediklerimizi kaçırmış olabilirler. Evet, yirmi bir seneyi geride bıraktım bu gece itibariyle. yirmi ikinci seneye. Ve dün işte Instagram'da kısaca anlatmaya çalıştım. Çok kısa anlatmaya çalıştım. Neler yaşandı, neler yaşandı, neler yaşandı. Şöyle bir gözünüzün önünden geçirin. Çok zorlu günler yaşandı. Çok zorlu anlar yaşandı. Bazen oldu böyle radyodan radyoya gelirken ayaklarım geri geri gitti. Ne konuşacağım ki dedim ya, ne anlatacağım ki? Ama samimi olarak söylüyorum, son şu bir sene içerisinde e, Türkiye'deki bu kırılma, işte gezi olaylarıyla başlayan, kardeşin kardeşe yan bakmaya başladığı ve o devam eden bugüne kadar da gelen süreç, yeminle söylüyorum en zorlandığım sene oldu. Çok savaşlar, çok acılar. Onun arasında öyle zamanlar oldu ki işte şehit gelmiş mesela. Bir gün geliyor, ikinci gün geliyor, üçüncü gün geliyor. Artık radyoda ne konuşacağını bilemiyorsun. Yani ne anlatırsın ki? Hani öyle bir hal geliyor ki evet, insanlar sizden e, yüreğine su serpmesini bekliyor. Yayıncının özelliği bu, hele ki benim gibi yayıncıların. Çünkü biz burada tutup da o işin siyasi kritiğini, kritiğini yapacak insanlar değiliz. Biz duygusal insanları duygusal kritiğini yapıyoruz. Çok zorlanırsın ve ne anlatsan kimseye yaranamadığın. Bir de son dönemde öyle bir hal aldı ki bu herkesin kendini önemseme, diğerini ötekileme. O kadar çirkin bir hal aldı ki ya işte Irak'ta yaşanan bir e, ızdırabı anlatmaya çalışıyorsun. Bir tanesi diyor ki orada Rojava'da var diyor, Kürtlerden de bahset. Ya o da bizim. Ondan bahsediyorsun. İşte milliyetçi duygulara ağır basan birisi diyor ki orada Doğu Türkistan var, tabii kimsenin umurunda değil. Ve artık öyle bir hal ki bir şeyi anlatırken birilerini de düşünme gibi gereksiz bir psikolojinin içerisine girdik. Öyle bir hal aldık. Halbuki buna toptan şunu söyledik. Ya yüreği olan insan Yüreği yanan herkese acır kardeşim, acır. İnsansan o Kürtmüş, Aleviymiş, Ermeniymiş, efendim Suudiymiş, Museviymiş, er, bakar mısın? İnsan, insan. E şimdi bakın IŞİD terörünün getirdiği hale bir bakın. Şimdi orada e, efendim Müslümanlara yapılanlar, Yezidilere yapılanlar, Araplara yapılanlar, Kürtlere, içinizden ben inanmıyorum değil bu ülkede, oh iyi oldu desin. Bir kişi de insan olan bunu demez diyemez zaten. Ama biz öyle bir hal aldık ki bu lanet olası siyaset bizi öyle bir hale getirdi ki biz hep bir acının yanında durduk. Mısır'dakine acırken diğerine bizden değil gibi bir kıvama bıraktık. Gazze'de yaşanan acılar, bu nasıl bir acıdır yani? Urumçi'de yaşanan, Doğu Türkistan'da yaşanan, e bugün işte hala yetmiş gündür insanların ne halde olduğunu bilmiyoruz yani. E biz kafamızı kuma gömünce deve kuşu gibi olaylar durmuyor ki, devam ediyor. E Türkiye'nin kendi içindeki şu çalkantılı dönem, e ısrarla diyorum ki hayır ben bunlara girmeyeceğim ya. Çünkü insanlar zaten televizyonu açtıklarında, insanlar gazeteleri açtıklarında, internete girdiklerinde zaten boğum boğum bunlarla boğuluyorlar. Ve ben de diyorum ki biz, yani sen ben, biz bir şey yapamayız bu olaylara. Bakın bugün Amerika'daki olaylar kaç gündür devam ediyor. Sebep ne? Bir tane zencinin öldürülmesi, ardından gelen süreç, halkın sokağa dökülmesi. E Amerika'da oturup da Türkiye'deki olayları, Amerika'da oturup da bir başka yerdeki olayları kritize etmek, insan haklarına, efendim asılı güç, e, dengesiz güç bilmem ne demek kolay. Bak Anadolu Ajansı'nın muhabirini derdest ettiler, aldılar. Güçlü olanın borusu öter, bunu unutmayın. Bu yüzden bu ülkenin kendi çocuklarını boğacak ve öldürecek lüksü yok. Bu ülke bir bütün olarak güzel. Birbirimizi sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya demeden kucaklayarak Hallacı Mansur gibi herkese gücümüzü, böyle gücümüzü birleştirip meydan okuyacak şekilde. Şu an kendi iş derdimizden kafamızı kaldıramıyoruz ki dibimizde olanlara bakalım. Gazze'de yaşananlara bakın yani. Ve biz yaşadık bu asrın içerisinde, bu gözlerimizle ne yazık ki biz bu zulümlere şahit olduk ya. Her gün şu, internete girmiyorum ya, bakamıyorum o çocukların. Çocuk nasıl öldürülür Allah aşkına? Çocuk nasıl öldürülür ya? Çocuğa insan nasıl bomba atar? Ama bir gün işte bu bir yumaktır, gelir sana da dolanır. Şimdi Ferguson'da yaşanan olaylar, Amerika'da yaşanan olaylar, bakın bir anda hadi bakalım dengeli güç kullan şimdi.
Bizim kendimizle barışmadan, kendi iç barışımızı sağlamadan, kendi insanımızı öyle ya da böyle sinemize sarmadan bu sıkıntıları aşamayız. Bunu böyle bilin. Biz dediğiniz sürece, onlar dediğiniz sürece Türkiye hiçbir problemi aşamaz, problemin dibine doğru gitmeye başlar. Hepimiz bir olunca bu ülke ayağa kalkıyor. Hiç şimdi Çanakkale'yi, Sarıkamış'ı bilmem neyi örnek vermeye gerek yok. Bakın dört gün önce on yedi Ağustos depremini konuştuk burada. Nasıl bir millet olduk depremde? Tek yumruk olduk değil mi? Tek yumruk olduk. Bütün ülke Marmara depreminde her şeyimizle bir aradaydık. Biz oraya yardım götürürken ben öğrenci çocukların Gecekondu mahallesinden fakir ailelerin bana makarna getirdiklerini biliyorum. Kuru makarna yok mu? Bir kilo bakkalda satılan market makarna. Dedi ki Bedirhan Bey, ben bir şey veremeyeceğim ama bu makarnayı da benden götürür müsünüz? Gecekondu mahallesinden garip hiçbir şey alamam, bakkaldan makarna getiriyor. Kıyafet getirenler. Ardından Van depreminde. Dikkat edin. Tam böyle Doğu ile ilgili böyle e, şehitlerin olduğu bir süreçte bir anda unuttu insanlar. Çünkü bizim insanımız doğusuyla batısıyla kuzeyiyle güneyiyle muhabbet bir anda değişiverdi. E peki bu ülkenin insanları birbirini sevmesi için hep Allah korusun bir felaket mi gelmesi lazım başımıza? İlla bir yerde bir deprem mi olmalı, bir yangın mı çıkmalı, bir sel mi olmalı, bir şey mi olmalı ki biz birbirimizi anlamalıyız? Bakın yirmi bir senelik radyo yayıncılığım bugün, yirmi bir senede ben çok hükümet gördüm, geldi geçti gitti. Çok siyasi gördük, kaç tanesi toprağa gitti, Allah yattıkları yerde utandırmasın, hangi partiden olursa olsun. Ne oldu peki sonrasında? Yeni partiler, yeni sistem. E bugün bir günde bu gidecek, başka gelecek. Ama sen teyzenin oğluyla hayatını yaşamaya devam edeceksin. Sen komşunla bir arada olmaya devam edeceksin. Bugün kaşını çattığın camideki cemaatindeki arkadaşlarınla yarın gene bir arada olacaksın. Siyasetin bizi bölmesine biz izin vermemeliyiz. Siyasetçi siyasetini yapar, seçim geldiği zaman oyunu verirsin ya da ne bileyim bununla ilgili neyse tavrın onu verirsin ama senin aile ilişkilerini bozmamalı. Bu bayrama giderken size bir naçizane kardeşiniz olarak vasiyette bulunmuştum, nasihatte bulunmuştum. Demiştim ki bu bayram ne yapın edin, akrabalarınızla bir araya geldiğiniz zaman siyaset konuşmayın. Çünkü siyaset bölen bir şeydir.
Herkes aynı partiden olamaz. Şu an beni dinleyen sizler hangi partiyi tutuyorsunuz bilmem, umurumda da değil. İnsan olmanın erdemin getirdiği o tarafımızı parlatalım diyorum ben ya. İnsan tarafımızı parlatalım. Ama onlar öyle, ama onlar dediğimiz sürece bu işin altından kalkamayız biz. Siyaseten herkes kendine bir tavır koymuş gidiyor. Ama biz bir siyasi malzeme olmamalıyız. Biz birbirimizi sevmek zorundayız. İşte Gezi olaylarında gördünüz değil mi? Hiçbir yakınınız katılmadı mı? Katıldı. Ya da sen katıldın, ya da sen katıldın diye senin yakının sana kızdı. Ama bu ülkenin çocuklarıydı hepsi. Hakeza bugün de burada. Onlar dediğimiz sürece yapamayız. seksen ve öncesini çocuk dünyamda yaşamış birisiyim. Ailelerimizden yarısı sağcı olarak girdi, yarısı solcu olarak girdi cezaevine. sekseni yaşamış bir çocuktum ben. Ve ben solcu olarak cezaevine girenle sağcı olarak cezaevine giren arasında ülkesini sevmesi açısından tırnak ucu kadar bir fark görmüyordum. Sadece bu buradan seviyordu, o oradan seviyordu. Ama ülkeye ihanet edilmiyordu. Sadece o solcu olarak seviyordu, bu sağcı olarak seviyordu ama ülkeyi seviyorlardı. Ülkenizi sevin, nereden olursanız olun. Hangi mezhepten, hangi meşrepten, nereden olursanız olun. Ülkenin birliği, dirliği her şeyden önemlidir. Allah birliğimize, dirliğimize halel getirtmesin. Birlik ve dirlik bozulursa her şey bozulur. Bakın huzurunuz var mı son dönem Allah aşkına? Bırakın siyasi kimliğinizi, huzurunuz var mı huzurunuz? Huzur kalmadı ya. Bu programın içerisinde mümkün mertebe sizlere bir şey söylemeyeceğim. Ya kardeşim sevin birbirinizi ya. Sevin birbirinizi ya. Bizim bir maddi liderlerimiz varsa bir de manevi liderlerimiz var. Bakın manevi liderlerimize ne diyor Mevlana, ne diyor Yunus? Ne diyor bu insanlar? Sevin, sevin, sevin. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Dikkat edin, hep bunun üzerinedir. Sevme üzerinedir, sevgi üzerinedir. Nefret nefreti körükler. Sevgi sevgiyi. Hiçbir şey yapamıyorsan kötü söz söyleme. Ama internette şunları yazıyorlar. Okuma sen yazma. Yazarak bir şey yapamazsın. Daha çok nefret toplarsın. İnternette okuduğunuz bir haberle, bir kötü haberle, sizin fikrinizin karşısındaki birinin yazdığı bir fikirle. Hiç içinizde var mı şey olan, ıslah olan var mı yani? Evet ya bu doğru söylüyor. Küfrediyor ama doğru diyor dediniz mi hiç? Hiç ikna oldunuz mu? Birini ikna edebildiniz mi? Edemezsin. Edemezsin. Hele böyle herkesin kendi ezberini tekrar ettiği bir günde yapamazsın. Ama biz insanız. Yarın yine yüz yüze bakacağız. Yarın yine aynı havayı soluyacağız. Yarın yine cuma namazında bir araya geleceğiz. Yarın bir düğünde omuz omuza halay tutacağız. Yarın bir başka gün milli bir gün geldiğinde, bayrağımız göndere çekildiğinde marşımızı okurken yine gözlerimiz dola dola o bayrağın dalgalanmasını seyredeceğiz. Ülke bizim. Birbirinizi sevin. Ve yarın bundan sonraki hayatınızın ilk günü.
Bir şeyler değişecekse önce sende değişecek. Ve dünyayı sevgi kurtaracak şairin dediği gibi ve her şey bir insanı sevmekle başlayacak. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Sesimiz soluğumuz yeterse yarın gece saatler yirmi üçü gösterdiğinde Türkiye saati itibariyle bizler burada olacağız. Eğer siz de burada olursanız biz mutlu olacağız. Görüşünceye kadar kalın sevgiyle.
Aşkın.